Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Pandalarla birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir kaykay oyunundayız arkadaşlar. Vans World adlı bir oyundayız ve bu oyunda kaykay yapmaya çalışacağız. Sürmeye de çalışacağız diyebilirim. Hareketler yapacağız. Ayakkabılarımız var çok şekil. Provadan ayakkabılara bakın. <laughs> Dostum selamünaleyküm dostum. Komik olan ne dostum? <laughs> Senin ayakkabıların biraz büyük. Benim ayakkabılarım biraz küçük arkadaşlar. Provandan <laughs> azıcık büyük. Burada bisikletler var. BMX bisikletleri falan var arkadaşlar. Hareket bisikletleri. Şimdi skateboard kaykayımızı T'ye basarak çıkarıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar ve sürdükçe hareket yapıyoruz. Hareket yaptıkça para kazanacağız. Ok işaretlerine birazdan gideceğiz. Başlıyoruz. İlk defa bir kaykay oyunu oynuyoruz. Allah. Dostum gel dostum. Geliyorum arkandayım. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kaykay sevenler like butonuna basmayı unutmasınlar. Hadi bakalım. Bakalım kaç kişi kaykay seviyor. Aa, aa, Show. Bak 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 bak. Arkadaşlar yarışmalar falan da var. Hareket yarışması ve yarışlar falan da oluyor. Hepsine katılmaya çalışacağız. Abi çok eğlenceli ya. Oo, hareketi görmen lazım. Dostum sen beni izle dostum. Oo, Ero Papi. Kaykay ustası. Arkadaşlar gerçek hayatta da az çok biliyorum ama bu kadar hareket yapamam tabii ki. Bak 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 bak. Öldük. <laughs> Allah rahmet eylesin. Şimdi o işaretleriyle gösterdiği yerlere geldiğinizde burada kaykayınızı upgrade edebiliyorsunuz. Hızını arttırabiliyorsunuz. Hızlanışını arttırabiliyorsunuz. Mesela burada ollie falan diyor. Burada hareketler falan var büyük ihtimalle. Havada dönüş hareketleri falan arkadaşlar. Çok acayip şeyler var. Yıldız puanıyla yapıyorsunuz bunu. Sıfırlandı, bitti. Bu kadar yıldız puanım vardı. Şimdi buraya geldiğimizde de şöyle, vay, burası kaykay dükkanı. He, burada da kaykayınızın rengini değiştirebiliyorsunuz. Galiba aynen modifiye. Arabanın modifiyesi gibi kaykayı modifiye ediyoruz. Böyle Vans logosu falan yapabiliyorsunuz. Böyle arkadaşlar renkleri falan böyle güzel şeyler yapıp oynayabiliriz. Burada bakalım ne varmış. Ne varmış? He, burası da ayakkabıcı arkadaşlar. Buradan ayakkabılarınızı değiştirebiliyorsunuz. Benim şu an ayağımdaki bu. Buraya geldiğinizde hareket yaptıkça para kazanıp buradan yeni ayakkabı da alabiliyorsunuz. Süper. Abi oyun çok güzel ha. Vay. Gel Panda. Dostum geliyor dostum. Oba, merdivenden ineceğim. Vay. Aa, kenara çarptık. Ya yine coşuyorum ya. Oralardan geçince çok fazla puan veriyor. Birazdan etkinlikler başlayacak. Yarış etkinliği olacak. Bakalım arkadaşlar birinci olabileceğiz mi? Herkes yarışa katılacak kaykaycılar. O da nasıl olacak görelim. Oo.
Bak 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 hareket. 1, 2, 3, 4 tuşlarıyla hareket yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela 2'ye bastım, onu yaptım. Arkadaşlar yarış başlıyor. Yarış başlıyor. Yarış başlıyor. Başla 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 başla. Checkpoint alarak gidiyoruz. Araba yarışındaki gibi yapmışlar. Birinciyim. Dostum bas dostum, arkadan fena geliyorlar dostum. Dostum seni geçecekler. Geçtiler. Uuu. Hoppa birinci. Hayret hayret. Arkadan geliyorlar. Arkadan geliyorlar. Abi bunlar kaykayları çok hızlı modifiye etmiştir. Aa, final orası. Of, çok güzel kitap. Allah be. Öndeki çocuk geçti beni ha. İkinci olduk. <laughs> Fena kapıştık ama arkadaşlar. Uuu. Çok hızlı gidiyorum. Arkadaşlar buradaki adamla konuştum. Bir tane ayakkabı hediye etti bana. Güzel bir ayakkabı benziyor. Bunu bir giyinip bakalım mı? Arkadaşlar buradan şimdi kaykayımı biraz modifiye etmem lazım. Aldığım bazı şeyler var. Dış yüzeylerini falan böyle bir değiştirelim. Azıcık biraz renk katalım ve yarışlarda birinci olalım. Ayakkabıyı da giyiyorum. Bunu vermişti abi. Abi güzel bir ayakkabı he. Vallahi parlıyor. Vay. Ampra'da da ayakkabı aldı. Dostum nasıl dostum? <laughs> Abi çok panda, çok komik duruyor senin de. Dostum komik bir dostum. <laughs> Tamam tamam, bir şey demedim. Gel. Hıp hıp hıp. Ay çok. O yeni kaykayım çok güzel he. Buradan yarış başlatma yeri. Şu anda bir competition yarış yok, etkinlik yok. Birazdan başlar arkadaşlar yeni yarışlar. Gel aşağı iniyoruz. Arkadaşlar buradan aşağı ineceğiz. Aa, inemedim. Ortadan kayarak inmem lazım. Fazladan para ihtiyacımız var. Geliyorum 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 geliyorum. Aa, ortada tutmam gerekiyor çubuğu. Dostum sen ne yapıyorsun? Ah, herhalde papi show hareket yapıyorum. Aa, ortada tutmayınca atıyor sizi arkadaşlar. Metroymuş ya burası. Oo, Prana gel gel, bir yerlere doğru gidiyorum. İç kısımlara doğru gidiyorum. Hoppa. Çok zevkli ya. Abi çok eğlenceli. Aa, burası minik bir sinema salonu yapmışlar. Buraya da gelin. Bak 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 nerelerde gidiyorum. Bak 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 kaykay kıracağım. Allah Allah Allah'ım, tekerlekleri gitti. Allah'ım. Allah'ım çıktım. Dostum yardım et dostum. Ha, oraya girdiysen zor çıkarsın. Ova.
Hop. İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Vay be. Lan ne yapıyorum? Koşuyorum ben. Sürüyor mu koşuyor mu belli değil. Ba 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 değişik hareketler yapıyorum. Ba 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 ba. Tepeye doğru çıkıyoruz. Kaykay gittikçe hızlandı bu arada. Yay! Çok güzel yaptım. Oo! <laughs> Kendi kendimi gaza getiriyorum. Arkadaşlar şimdi bir etkinliğe katıldık. Burada hareket yapacağız. En çok güzel hareket yapan kazanacak. Puan topluyorsunuz yani. Oyun çok güzel ya. Oyunu beğendiyseniz de arkadaşlar. <laughs> Öldüm. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ya bir like atarsanız sevinirim. Kaykaycılar. Yorumlara gelin bakalım. Kimler kaykay sürüyor merak ettim. Takipçilerimde böyle kaykay kullanabilen var mı? Tabi böyle değil de yine öldüm. Dostum seni dostum gönderek dostum Allah rahmet eylesin. <laughs> Vallahi ya. Bu çok güzel puan veriyor yani. Bak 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 bak. Şu an 7.yim arkadaşlar. 9.yum hatta. Çok güzel yapıyorum hareket maşallah. Sondan birinci olacağız. Sondan birinciliğimize az kaldı. Of! İşte bu! İşte bu! Yere papi hareketleri başladı ama acaba dördüncüyüm. 37 saniye var. Abi coşmuş bunlar, 13.000 puan yapmışlar. Of güzel döndüm he. Ay son saniyeler. Hadi öndeki adamı geçemedim. Beşinciyim arkadaşlar. Evet 5. oldum. Pro'da da 6. oldu. Dostum iyiyiz dostum. Fena değiliz ya. Daha yeni girdik oyuna. Bunlar akşama kadar oynamıştır kesin. Çözmüşler. Ve frenle gidişi de böyle arkadaşlar. Şimdi Trick Shop'a gideceğiz. Oradan bazı yeni hareketler bulmaya çalışacağım. Yeni hareket bulup 1, 2, 3, 4 numarayı koyabiliyorsunuz. Bakalım neler var hep birlikte görelim. Genel olarak güzel bir oyunmuş. Buradan trickleri yani hareketleri değiştirebiliyorsunuz. Buradan tıklayıp böyle üstüne bakıp arkadaşlar değiştirme şansınız var. Ama tabii çok güzel hareketleri paralı koymuş. Vans coin lazım onlara. Yarış başlıyor. Bazı hareketler aldım ama çok böyle yeni hareketler yok arkadaşlar. Onların bazılarını paralı yapmış. Hemen yarış vardı, girdim.
Biraz kaykayım hızlandı bu arada söyleyeyim. De bu çocukların çok hızlı bak. Bayağı hızlı gidiyor. Nitro mu var abi, ne var? Turbo takmış. Allah'ım ya Rabbim, ne yapıyorum ya? Of çok güzel uçtum. Allah coştu. Öndeki çocuğu yakalamamız lazım. Yakalayamadım mı? Yakalayamadım. Yarış bitiyor arkadaşlar. Çocuk kazandı. İkinci olacağız. Evet. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Güzel bir kaykay oyunuydu. Vans World. Ben beğendim bu oyunu. Güzelmiş. Bayağı bir eğlenceli. Bayağı bir eğlenceli. Burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle son birkaç hareket de yaptık. Tamamdır. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.